Arkadaşlar merhabalar. İlk soruyla hadi bakalım başlayalım. Şimdi mutlak değerli bir ifade arkadaşlar. Sol tarafı düşünün. Ya sıfırdır ya da daima pozitiftir. Ya iki ihtimalde de bakın arkadaşlar dikkat edin. Bu ikisi de eksi beşten daima büyük değil midir? Evet. E, dolayısıyla x yerine ne yazarsam yazayım bu eşitsizlik sağlanacak mı? Sağlanacak. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı reel sayılar gelecek. İkinci soruya geçiyorum. Şimdi mutlak değerli eşitsizliklerde eğer küçük eşit varsa ben ne yapıyordum mutlak değerden kurtulmak için? Bir eksilisini ve bir artılısını alıyordum. Hatırladık değil mi arkadaşlar? iki x eksi üç, bu ikisinin arasında önce bir her tarafa artı üç ekleyelim. Bakın artı üç artı üç ekledim. Ne geldi? Eksi dört küçük eşittir iki x küçük eşittir on. ikiye böldüm. Eksi iki küçük eşittir x küçük eşittir. Ne geldi bakın arkadaşlar burada? ikiye böldüm de beş. Bu aralıktaki tam sayıların toplamı bakın. Eksi ikiden nokta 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 ikiye üç, dört, beş bu şekilde yazdım. Çünkü bunların toplamları birbirini götürecek, sıfırlayacak. E, üç, dört, beş toplarsam bu üçünü arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C seçeneği on iki olarak gelecek. Sıradaki soruyla devam edelim. Şimdi size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Normalde, normal şartlarda eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapmak yasak. Neden? Çünkü buradaki ifadelerin negatif olabilme ihtimallerinden dolayı eşitsizlik yön değiştirebiliyordu. Ama ben biliyorum ki bakın arkadaşlar bu da en kötü ihtimalle sıfır, bu da en kötü ihtimalle sıfır. Dolayısıyla ben bunların negatif olmadığını artık garanti haline getirdim. E, ikisi de negatif değilse ben artık içler dışlar yapabilirim. Hemen yapalım bak, içler dışlar yapsam dört tane mutlak değer x küçük eşittir üç artı üç tane mutlak değer x. Bunu buraya attım. Mutlak değer x ifadesi üçten küçük geldi. E gene küçük eşittir. Kurtulmak için ne yapacağım? Eksi üç küçük eşittir x küçük eşittir üç. Bu aralıkta eksi üçten üçe kadar toplamda yedi tane tam sayı vardır diyeceğim. Evet, bu soruyu da hallettim. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar mutlak değerde eğer büyüktür varsa eşitsizlik olarak ne yapıyordum? İçerideki ifade ya kendisinden büyüktü ya da eksilisinden küçüktü. Dolayısıyla bak içinde ne var? Mutlak değer x eksi beş artı üç var. Bu ifade ya yediden büyükmüş ya da bunun eksilisinden küçükmüş. Hemen onu da yazalım. Mutlak değer x bu bir gibi gözüktü. Mutlak değer x eksi beş artı üç küçüktür eksi yedi dedim. Bak eksi yedi. At bakayım bunu buraya. Eksi, eksi yedi ne oldu? Eksi on oldu. Hatta şöyle yazdığımda dikkat et bak. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman ne olamaz? Eksi ondan küçük olamaz. Çünkü bu en az zaten sıfır oluyordu. Niye? Nasıl eksi ondan küçük olsun ki? Dolayısıyla buradan çözüm kümesine eleman gelmedi. Ben sol tarafa bakayım şimdi arkadaşlar. Bakın bunu buraya attım. Mutlak değer x eksi beş Büyüktür dört geldi. E şimdi gene büyüktür var. Mutlak değerden gene kurtulacağım. Ne yapacağım? Diyeceğim ki içerideki ifade ya kendisinden büyük ya da içerideki ifade eksilisinden küçük. Bu ikisini çözersem x büyüktür ne geldi? dokuz. Bu ikisini çözersem, sağdakini çözersem x küçüktür ne geldi? bir geldi. Bakın ben buraya kadar getirdikten sonra şıklarda aradığım seçeneği bulmak istiyorsam, eğer ki rahat göremiyorsanız arkadaşlar sayı doğrusu çizin kendinize. Bakın burası diyor ki x dokuzdan büyük olsun diyor. Yani burası olsun. Diğeri de birden küçük olsun diyor. Bunların içini boş bıraktım. Çünkü arkadaşlar eşitlik yok. E şıklarda şimdi bana bu aralığı veren değer neresi? Bakın ben reel sayılardan bir dokuz kapalı aralığını çıkartırsam bir ile dokuzu da alacağım için e ne olacak? Bu aralıklar kalacak. Dolayısıyla bakın gördüğünüz üzere sorumuzun doğru cevabı E seçeneği gelecek. Eğer ki buralar dolu olsaydı da cevabımız R fark arkadaşlar bir dokuz açık aralığı olacaktı. Çünkü açık aralığı çıkartayım ki bir ile dokuz burada kalmaya devam etsin. Çözüm kümesine dahil olsun. Olayı anlamışsınızdır. Evet. Şimdi beşinci sorudayız arkadaşlar. Bakın şöyle bir telefonda bir uygulama varmış. Diyor ki e, bu etkinlikte yeşil dairelerin içinde yazan sayıların sağladığı, kırmızıların da sağlamadığı bir eşitsizlik yazılsın diyor. Arkadaşlar yani şıklardan gidebilirsiniz bu tarz sorularda, tamam mı? Şıklardan gidelim bakalım. Şimdi mesela eksi bir. Eksi bir burayı sağlar mı? Evet, eksi bir verdim. A'dan başlıyorum. Sağlar. yedi verdim. yedi eksi iki beş. E, beş bu aralıkta değil. A şıkkı elendi. B'ye geldim. Şimdi bakın eksi bir yazdım. Eksi bir eksi üç daha eksi dört dört diye çıktı. Sağladı. yedi yazıyorum arkadaşlar. yediden üç çıktı. dört. E gene sağladı. beş ve dokuz yazınca sağlamaması lazım. beşten üç çıktı. iki. iki bakın sağlamadı. Bu aralığın içinde değil. Bir de dokuz yazalım. dokuz eksi üç altı. E altı da bu aralığın içinde değil. Bu da sağlamadı. E dördüne uygun şık nerede geldi? B şıkkında gelmiş oldu. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir e, ifademiz var. Ne diyor? Bundan bunu çıkart diyor. Sonra bir de iki çıkart diyor. Bakın burada bunu yaparsam mutlak değer x'ten ikiyi çıkarttım. Sonra bir iki daha çıkarttım. Küçüktür diyor. Burada da on ikiden mutlak değer on ikiden x'i çıkarttım. Bir iki daha çıkarttım. Düzenleyelim. Mutlak değer x eksi iki küçüktür. Mutlak değer on eksi x. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız eğer e, ben burada e, iki tarafta da mutlak değerli bir ifade elde ettim. Şimdi size söylüyorum. Eğer bilmiyorsanız da not alın. Bir eşitsizliğin her iki tarafında da eğer ki mutlak değer varsa her iki tarafında karesini alabilirsiniz. Bakın bunu unutmayın. Çünkü karesini aldığımda herhangi bir şey değişmeyecek. Ee, nereden geldiğini e, arkadaşlar yani bunu konu anlatım kısmında biliyor olmamız lazım. Özellik olarak bu veriliyor. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Bakın. X kare eksi dört x artı dört küçüktür. X kare eksi yirmi x artı yüz. E hemen x kareler gitti. Bunu buraya attım. Ne geldi? yirmi x arkadaşlar. Pardon burası e, X eksi dört yapıyor. Eksi iki eksi daha eksi dört yapar. Eksi dört yaptığı için de karesini aldığımda eksi sekiz x artı on altı. Aman bak işlem hatası yapmış. Hemen fark ettim. Eksi yirmi x attım buraya. yirmi x eksi sekiz x on iki x. Küçüktür. on altıyı attım buraya. yüzden on altı çıktı seksen dört. Böldüm her iki tarafı on ikiye. X küçüktür on iki geldi. Arkadaşlar e, x pardon on ikiye <laughs> bölersem ama bu bir tane soruda iki tane işlem hatası yaptım. E, seksen dört bölü on ikiden yedi geldi. E, yediden küçük kaç tane doğal sayılar var? sıfırdan altıya kadar var. sıfırdan altıya kadar olan sayıların toplamı nedir arkadaşlar? altı çarpı yedi bölü iki, o da yirmi bir olarak C seçeneğinde karşıma gelir. Bakın buraya yıldız koyuyorum. Buradaki kare alma işlemi önemliydi, e, diyebilirim. Sıradaki soruyla arkadaşlar hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar bakın şimdi sizlere bir şey diyeceğim. Bu tarz sorularda şıkları deneyebilirsiniz ya da direkt şıklardan yola çıkabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Mesela dokuz ve on yediyi verdiğimde ikisini de sağlayan şıkka ulaşabilirsiniz. Ya da şıklardan gitmekten kastım mesela bakın A şıkkına başlıyorum. Mutlak değerden kurtul bakayım ne geldi? Eksi sekiz ile artı sekiz arasında geldi. Hangi ifade? X eksi dokuz. Bakın arkadaşlar her tarafa dokuz ekledim. bir küçük eşittir x küçük eşittir on yedi geldi. E şimdi sınırların en düşük dokuz, en yüksek on yedi olması lazım. Tamam en yüksek on yedi ama en düşük kaç oldu? dokuz mesela. Bunu sağlamadı. İşte bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Ya da e, buradaki sayıları şıklarda denemek isteseydim. E, mesela e, ne geliyor? on yediyi koydum. Mesela burada x'ini de sağlıyormuş. Dolayısıyla mesela buradan eleyemeyecekmişiz. O zaman şıklarda teker teker gidelim. Mesela bak bunu deneyin. X eksi dört ifadesi on üç ile eksi on üç arasında dört ekledim. Bak burası eksi dokuz geldi. Yemedi. Bunu deneyelim arkadaşlar. X eksi on üç ifadesi dört ile eksi dört arasında arkadaşlar on üç ekliyorum. on üçten dört çıktı. dokuz küçük eşittir. X küçük eşittir. on üç dört daha on yedi. Bakın dokuz ile on yedi arasında olması gerekiyordu. En düşük dokuz, en yüksek on yedi olabiliyor. Bana bu aralığı veren şık D seçeneğinde geldi. Mantığını anladıysanız arkadaşlar bu soruları bu şekilde çözebilirsiniz. Önemli de bir soru kalıbıdır. Arkadaşlar bakın. Sıradaki soru da bir önceki soruya benziyor. Şimdi burada kızların boy uzunlukları en az kaçmış? yüz elli altı. En çok kaçmış? yüz altmış sekiz. Yani kızların boylarına y desem kaçla kaç arasında? yüz elli altı ile yüz altmış sekiz arasında. Bu cepte. Erkeklerin boy ortalaması, onlara da x diyelim arkadaşlar. Erkekler de yüz yetmiş iki ile yüz seksen dört arasında olmak zorunda. Ben şıklarda bu ikisini de sağlayan aralığı elde etmeye çalışacağım.
Mesela bakın ben burada şunu söyleyeyim. Deneyebilirim aslında burada. Nasıl deneyebilirim? Ee, kızlarda yüz elli altıyı denesem. yüz elli altı olabiliyor ya kızlar. A şıkkında x yerine yüz elli altı koysam. yüz elli altı, yüz elli altıdan yüz yetmiş iki çıktı. Eksi on altı. Arkadaşlar eksi on altı dışarıya on altı diye çıkar. on altı küçük eşittir on iki. Bakın sağlamadı. Dolayısıyla mesela burada A şıkkını eleyebilirdim. Ya da A şıkkını sallıyorum şöyle de eleyebilirim. X eksi yüz yetmiş iki kaçta kaç arasında? on iki ile eksi on iki arasında. Daha sonra arkadaşlar her tarafa yüz yetmiş iki ekledim. yüz altmış küçük eşittir. X küçük eşittir yüz seksen dört. Bakın yüz altmış geldi, gördünüz mü alt sınır? yüz elli altı mesela bakın bu sınırın içinde gelmedi. Dolayısıyla bu tarz sorularda şıkları da açabilirsiniz ya da buradaki sınır değerleri burada yerine koyup sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakabilirsiniz. Tamam, dolayısıyla A şıkkının iki farklı şekilde de sağlamadığını gördük. Mesela burayı siliyorum, B şıkkına bakalım arkadaşlar. Şimdi B şıkkında ee, şurayı da güzelce biz temizleyelim bir şöyle bir. B şıkkında gene arkadaşlar açayım ben bunu. X eksi yüz altmış sekiz küçük eşittir on iki küçük eşittir eksi on iki. yüz altmış ekledim. yüz altmış sekiz ekledim. Ekleyince arkadaşlar burası yüz elli altı küçük eşittir x küçük eşittir ne geldi? Ee, yüz seksen geldi. Şimdi dikkat edin. Dikkat edin. Burada farkındaysanız arkadaşlar ee, yüz seksen dört mesela erkekler yüz seksen dört santim olabiliyor. Bakın burada yüz seksen dört şu aralığın içinde mi? Hayır, dışında kalıyor. Dolayısıyla B şıkkının da olmadığını bu şekilde görebiliriz. E şimdi bütün artık şıkları denemeyeceğim. Neden denemeyeceğim? Artık e, mantığı anladınız arkadaşlar. Temel mantığı anladınız. Mesela sallıyorum. Burada şunu denesem bakın. Sadece şunu denesem. Gidiyorum D şıkkında. X eksi yüz yetmiş on dört ile kaç arasında arkadaşlar? Eksi on dört arasında. E şimdi her tarafa yüz yetmiş ekledim. yüz elli altı küçük eşittir. X küçük eşittir yüz seksen dört. Bakın en küçük yüz elli altı da buna dahil. En yüksek yüz seksen dört de buna dahil. E dolayısıyla ben zaten uç sınırları buradan elde edebildim. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği geldi. Hocam burada ikiyi e, dümenden mi verdi diye soracak olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeceğim. Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Bakın burada bu vardı. Bundan dolayı bu geldi. E burada da hocam aynısı var. İşte burada artık e, ne yapabilirsiniz? E, sınırlara bakın. Sallıyorum. Nasıl bir sınır verelim? Sallıyorum. yüz elli e, hangi sınırı vereyim? yüz altmış sekizi versem oluyor. yüz elli altıyı versem yüz elli altı o da oluyor. Heh, bak mesela dikkat et.
yüz yetmiş iki dahil mi? Dahil. E, yüz yetmiş ikiyi burada ver bakayım. yüz yetmiş ikiden yüz yetmiş çıktı iki. Şimdi iki dört ile on dört arasında mı? Değil. Dolayısıyla buradan dolayı ben bunu eledim. Ama mesela burada yüz yetmiş iki buna dahil. Bütün sınırları denesem bütün sınırlar da buraya dahil olacağı için sorumuzun doğru cevabı böylelikle D seçeneği gelmiş oldu. Bence hoş bir soruydu arkadaşlar. Sınavda çıkma ihtimali de olan bir soru. Dolayısıyla üzerinde o yüzden fazla durdum. Arkadaşlar şimdi sayı doğrusu üzerinde dörde olan uzaklığı demek ne demek? Mutlak değer x eksi dört demek. Doğru muyum? Neye, neyden büyükmüş arkadaşlar? Neyden fazladır diyor. Şimdi bu bir şeyden fazla. Eksi iki olan uzaklığı mutlak değer, e, mutlak değer içinde x eksi eksi iki. Tamam. Bunun iki katından fazlaymış. Çarpı iki dedim. Mutlak değer x eksi dört büyüktür dedim. Bakın burası eksi ile eksi artı yaptı. X artı iki. ikiyi de dağıttım. iki x artı dört olarak geldi. Hangi şıkta var arkadaşlar? C seçeneğinde. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C olarak geldi. Şimdi arkadaşlar soruyu zaten okumuşsunuzdur. Soruda bizden dediği şey buradaki hata payı yetmiş ise gösterdiği net ağırlıktan o kadar fazla ya da az olabilir diyor. Şimdi dikkat edin, bezelye için yedi yüz ellinin yetmiş fazlası sekiz yüz yirmi. yedi yüz ellinin yetmiş eksiği altı yüz seksen. Bakın bezelye bu iki aralık arasında olabilir. Buraya da x diyelim, sallıyorum. Eşitlik tabii ki de var. Burada da sekiz yüz diyor. Hata payı yüz ise ya dokuz yüzdür maksimum ya da yedi yüzdür. Dolayısıyla buradaki x sayısı da yedi yüz ile dokuz yüz arasında olmak zorunda. Şıklarda diyor ki bu kutuların içinde bulunan konserve miktarlarının alacağı değer hangisinde mevcuttur? Arkadaşlar bakın şimdi şıklardaki ifadenin bu iki aralığı da düşmesi lazım. Doğru muyuz? X'i iki konserveyi de sağlaması lazım. Nereden anlıyoruz? Bana konserve miktarlarının alabileceği değer aralığı diyor. E, konserve miktarı burada. E, burada bunların ortak kesişim noktası olması lazım. yedi yüz ile dokuz yüz aralığıyla altı yüz seksen ile sekiz yüz yirmi aralığının kesişimi lazım bana. E, dolayısıyla bakın arkadaşlar, burada göremiyorsanız sayı doğrusu çizebilirsiniz. Çizseniz bile bakın çiziyorum. altı yüz seksen burası, sekiz yüz yirmi burası, dokuz yüz burası, yedi yüz burası. Arkadaşlar biri diyor ki yedi yüz ile dokuz yüz aralığı, biri diyor ki altı yüz seksen ile sekiz yüz yirmi aralığı. Ortak kısım neresi? Burası. Yani aslında istenen aralık yedi yüz ile kaç aralığında olması gerekiyormuş? sekiz yüz yirmi. Çünkü bu aralıktaki bir x değeri benim buradaki iki aralığımı da sağlayacak. E şıklarda bunu deneyeceğim işte. Şıklarda bunu arayacağım. Bakın. Burada eksi kırk ile artı kırk arasında geliyor arkadaşlar. X eksi yedi yüz yirmi. E şimdi ben her tarafa yedi yüz yirmi eklersem yedi yüz yirmiden kırk çıktı altı yüz seksen. Bakın alt sınırın yedi yüz gelmesi gerekirken altı yüz seksen geldi. A şıkkı elendi. B'yi deneyelim. Eksi altmış küçük eşittir x eksi yedi yüz altmış küçük eşittir artı altmış. yedi yüz altmış ekledim.
Burası sekiz yüz yirmi yaptı. yedi yüz altmış ekledim. yedi yüz altmıştan altmış çıktı. yedi yüz. Aa bak yedi yüz sekiz yüz yirmi verdi mi? Verdi. E, o zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği gelmiş oldu diyelim. Ve bu testin son sorusunu bu şekilde çözdük. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.